Merhabalar, ben Kaan Özkan. Ee, platform eğitimleri serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz TransRisk nedir? Hep beraber buna bakacağız. TransRisk'ten öncelikle biraz bahsetmek isterim. TransRisk bir ödeme güvenilirliği skalasıdır ve bu şu şekilde oluşmaktadır. Örnek veriyorum, nakliyeci olarak platformda çalışıyoruz. Bir yük verenle çalıştık. Anlaşma bittikten, hatta teslimat bittikten sonra platform üzerinde taraflar birbirlerini oylayabiliyorlar. Nakliyeci ben ödememi zamanında aldım alamadım şeklinde, yük veren de benim teslimatım zamanında yapıldı yapılmadı şeklinde derecelendirme yapıyor. Sizler nakliyeci olarak bir derecelendirme yaptığınız zaman karşıdaki şirket için bir TransRisk skalası oluşuyor platformda. Şimdi bunu hep beraber platform üzerinde de bakabiliriz. Örnek vermek gerekecek olursa şu an yük borsası benim önümde açık. Bu yüke tıklıyoruz. Burada e, şirket bilgileri kısmı var. Buradaki önemli kısım ödeme güvenilirliği kısmı. Burada TransRisk skalamız var. Buradaki i butonuna bastığımız zaman burada zayıf ödeyiciden süper ödeyiciye kadar bir skalamız var. E, nakliyecilerin e, verdiği oylarla bu skala oluşuyor. Sizler de platform üzerinde karşı tarafla iş yapmadan önce bu ödeme güvenilirliğini kontrol ederek kendinize bir güvenlik skalası da oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda daha detaylı olarak dereceler kısmına da bakmış olacağız. E, bugünkü vaktiniz için de teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.